Andız nedir ve andız hakkında bilgiler. Andız ağacı servigiller familyası içerisinde yer alan bir ağaç türüdür. Dünya üzerinde farklı bölgeler üzerinde görülebilen bu ağaç türü aynı zamanda genellikle yüksek dağlık kayalıklarda görülmektedir. Çok önemli ağaç türlerinden biri olan andız ağacı üzerinden pekmez yapılabilir. Kozalakları toplanarak tesbih de yapılabilir. Bu sebepten dolayı oldukça değerli olan bu ağaç insanlar tarafından birçok dekoratif aletler üzerinde kullanılmakta. Boyları 15-20 metreye kadar ulaşabilen bu ağaçlar genellikle yüksek kayalıklarda yer almaktadır. Türkiye içerisinde sayıca oldukça fazla olan bu ağaç türü genellikle ülkemizin güney bölgelerinde konumlanmıştır. Andız ağaçları doğaları gereği yüksek kayalıklarda büyümektedir. Yaklaşık olarak 800 ile 2000 metre yükseklikteki konumlarda varlık gösterebilen bu ağaç türü dünya üzerinde de çok sınırlı alanlar üzerinde bulunur. Ekoloji ve çevre biliminin de oldukça gelişmesi ile birlikte farklı alanlar üzerinde de yetiştirilebilmekte olan bu ağaç türü doğa şartlarında yetiştiği zaman çok daha verimli bir ağaç olabilir. Andız tohumu ekildiği takdirde andız ağaçları oluşabilmektedir. Andız ağacının yetişme süresi içerisinde de budama olayına gerek duyulmamaktadır. Andız ağacının yetişmesi için tek şart yılın en çok yağış alan aylarında bu ağacın tohumunu ekmek ve filizlendirmek olmalıdır. Andız ağaçları birçok farklı hava koşulunda büyüme gösterebilmekte ve ayakta kalabilmektedir. Doğa üzerinde kendiliğinden büyüyebilen bir ağaç türü olduğu için fazla bakıma ihtiyaç duymazlar. Ancak bu ağaç türünden pekmez ve tesbih yapılabildiğinden dolayı bazı özel seracılar andız ağacına özel olarak çeşitli bakım işlemleri uygulayabilir. Andız ağacının birçok farklı faydası bulunmaktadır. Ancak bilinen en büyük faydası ağaç üzerinden alınan pekmez olarak bilinmektedir. Andız ağacı pekmezi bilinen en ünlü pekmezlerden birisidir ve birçok hastalığa da şifa olduğu bilinmektedir.